Türk Hava Yolları İngiltere uçuşlarının geçici olarak durdurulmasına karar verdi. Türk Hava Yolları'ndan İngiltere uçuşlarının geçici olarak durdurulmasına ilişkin resmi açıklama yapıldı. Konuyla ilgili olarak THY'den yapılan açıklamada şöyle. Birleşik Krallık otoriteleri tarafından alınan kararlara istinaden 12 Mayıs 2021, 6'dan GMT+3 itibaren geçici bir süreyle Türkiye çıkış Birleşik Krallık varışlı uçuşlar, kargo hariç, yapılamayacaktır. Birleşik Krallık'tan Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden aktarmalı olarak diğer ülkelere yapılacak uçuşlarımızda ise herhangi bir kısıtlama bulunmamaktadır.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.
Karara ilişkin güncel bilgiler web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan yayınlanacaktır.